Sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız yani. Arkadaşlar bu olay yaşandı. Tabii ki sinir oldum şey. Bak 13.000 kupa oldum. Supercell ne yazık ki bir şey vermedi. Gördünüz. Açtım. Hele hele bundan da verdim. Vermedi arkadaşlar. Sağlık olsun yani, ne diyeyim. En sevdiğim. Şu hemen hadi. Arkadaşlar biraz ses gelirse kısacağım. Bekle ya, şunun sesini kısayım biraz. İnternet sinir ediyor beni her zamanki. Öldür ya. Öldür. Arkadaşlar bak ne yapacağım kendime. Olmadı. Bekle. Bir şey yapacağız şimdi. Şimdi arkadaşlar bir şey yapacağız. Ben para alacağım. Arka alacağım. Ben de ulti dolduracağım. Ben buraya ulti yapacağım anne. Yoksa sen gideceksin. Tamam. Tamam arkadaşlar. Ya söyledim ona. Ben taramadım. Ha başka çağır. Bundan sonra olsun.
Tamam bir. <laughs>
Bekle, ikimiz ulti dolduralım. Ben oraya gideceğim sen. Ben ultimi doldurdum.
Geliyorum ben de. Aynen eklemedi.
Ben öleceğim.
Orada mısın sen?
Öldüm. Ya sen de öl. Arkadaşlar ben de boş konuştuğum bizim özür dilerim. Ben şimdi tara alacağım. Şu an o geliyor. Geldi. Geldi, ben deliği açacağım. O orada kalacak. Güzel bir taktik.
Neyse gördüm seni tam orada.
Tamam arkadaşlar geliyor şu an. Yavaş vur.
Ulti doldur. Doldur sen doldur. Doldur. Bir tane vur. Ha.
Bekle açıyorum.
Bekle. Açma şimdi buraya değil.
He doğru.
Buraya gel gel.
Küçük ya.
Gel bakalım hadi orada benim önümde. Gel.
Hadi gel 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 şura. Ama şey.
Onu öldür. Ah, tamam. Ortadan oraya git.
Abi. Şimdi ben nereden vuracağım adam?
Yani onu öldür.
Fazla yok.
Ne yaptın ya?
Abi olmuyor. Almadı ya.
Tamam bak yavaş yavaş vur.
Tamam yavaş yavaş vuracağım.
Arkadaşlar bu olmadı. Şimdi devam. Şimdi gelecek.
Yapacağız oğlum, yapacağız.
Kayıtı durdursam olacak mı acaba?
Neredesin sen?
Aa, evet.
Aşağıda mısın?
Bak şuradayım.
Tamam geliyorum. Tamam sen oraya git. Ben geliyorum.
Gel, gel ulti.
Aa gördüm seni. Gel. Gel gel.
Gel.
Oğlum.
Oha.
Bir tane daha. Tamam git. Bekle.
Başla. Ay oğlum. Evet, öldür şunu. Yavaş vur. Olmadı aga. Olmadı.
Alanın içinde olsaydı bitti.
Olmadı arkadaşlar.
Abi biraz geniş açman lazım.
Aynen ya.
Geniş olması lazım. Yani geniş değil.
Arkadaşlar kaydı durdurayım. Kaydı durdursam. Kayıt devam etsin ya.
Tamam hadi.
Arkadaşlar bunu yapacağız ya. Bunu yapmak istiyorum.
Abi biraz geniş bir yer olması lazım.
Sen git, sen botlardan çıkar. Ondan sonra gel.
Tamam bekle. Tamam. Aşağı mı ineceğiz buraya mı? Aynı mı?
Ben sana zaten yerini gösteririm.
Şu botlardan ben.
Bota bak ya. Bot benden daha iyi. Arkadaşlar botu görürseniz direkt kaçın. Botlar bazen iyi oluyor. PS oyuncusu oluyor. Dikkat olun.
Abi nasıl ölmüyorsun ya? Abi seveceğim şimdi ananı ya.
Tövbe yarabbi. Deli misin?
Ya abi sinirlen. Ya ooo.
Arkadaşlar bu kayıtı dursam şey yaparsınız herhalde ya. Yok aga ya. Hadi bir daha bir daha.
Abi yapacağım ya.
Ben yapmak zorundasın.
Bot adam.
Yanımda bot yok ki anasını satayım.
Ah, attı oyundan arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Özür dilerim, attı arkadaşlar oyundan. Hep zaten bana öyle oluyor. Sinirlerim bozuluyor. Öldüm değil mi ya? Oha.
Ölmemişim.
Evet.
Arkadaşlar ben ultiyi doldurdum ben.
Ama ben öleceğim.
Öldü mü?
Hı.
Hadi ben ultiyi doldurdum.
Öleceğim ya. İnternet kasmıyor. İnternet. Sen yine aynı yere git. Çıldıracağım arkadaşlar. Sen ulti doldur oraya atla. Tamam. Hadi ya, olmadı arkadaşlar. Yapmak zorundayız. Ben bunu yapacağım aga.
Poco gel işte Poco. Piçlik yapma gel işte.
Küfür etme lan. Ölme.
İki kişinin arasında kaldım. Aa, ölecektim.
Bekle, gel ulti.
Bekle.
Pardon.
Bekle.
Gel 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 gel.
Çabuk çabuk kas kas kas. Ulti kas. Nereye atıyorsun? Bir daha vur. Bir daha vur. Tamam.
Yok.
At çabuk.
Şimdi onu öldür.
Bekle abi. Abi buradan gene delirim ki ben. Bak geliyor deliyor.
Aynen ya, şu küçük büyük yerlerde yapmamız lazım. Gel, daha şansımız var, gel gel gel.
Evet gel gel yukarı gidelim gel.
Ne öldürüyorsun? Lan geri zekalı mısın? Tövbe yarabbi ya.
Arkadaşlar ben oraya atacağını zannetmemiştim. Öbür tarafa atacak zannettim. <laughs>
Arkadaşlar bunlar <laughs> sinir oluyorum ya.
Arkadaşlar olmuyor ama.
30 abone olduk ya. Çok güzel oldu.
Sen Dynamite Dynamite.
Bekle ya, ben Dynamite alacağım, o El Primo. Ya da bak şöyle. Biz ikimiz El Primo alalım. Oranın içine girebiliriz. Doğru bence. Değil mi arkadaşlar? Bunu yapacağız ya.
Heh, tamam. İnşallah olacak.
Primo.
Aa. Selamun aleyküm. Gel direkt götü dolduracağız kendimizden.
Ulti dolduruyoruz arkadaşlar. Şu an şakalaşıyoruz. Tamam ben doldurdum. Tamam.
Ben de gel gel gel.
Şuraya hemen oraya atla. Atla oraya. Dibine atladım ya.
Hayır.
Gel benim yanıma. Gel. Oldu. Arkadaşlar oldu.
Arkadaşlar.
Oldu. Yes yes.
Sen git kardeşim.
Adam ana. Oğlum ulti kasıp geliyor. Goodbye.
Arkadaşlar oldu. Daha biraz büyüğünü yapalım arkadaşlar.
Oh. Oh.
Arkadaşlar büyüğünü de yapalım ya.
Yes. Yes. Oldu.
Bak o güzeldi.
Hadi çabuk hazır çek.
Yes. Bir daha geldi dolduralım ne olur.
Oo ben yanında doğdum. Bas bas direkt ulti kasmam lazım. Oraya git Mehmetcan, oraya bir daha gel.
Nereye?
Piper var. O daha demin yere yaptığımız yere.
Ha. Sen geldin.
Yok gelmedim. Şimdi geleceğim. Gidiyorum.
Biz nereye attık? He. Ben şu an oradayım. Öldü mü?
Heh tamam güzel. Geliyor.
Ya ben senin ulti doldurayım.
Geliyorum geliyorum ben.
Kaç misin?
3.
3.
Doldurdum ben ultimi, geliyorum.
Gel lan hadi ya. Alan bitti.
Çabuk doldur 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 doldur. At ben bana vuracağım, bana vuracağım, oraya değil. Çabuk vur. Ben gidiyorum, ben gidiyorum, sen git oğlum. Hadi gidelim.
Bekle gitme.
Gittim. Beni öldürdün salak.
Oğlum hemen gitmeyeceksin. Aa, hesaplaşma. <laughs>
Oldu gene oldu gene oldu.
Olmadı arkadaşlar.
Tamam hadi bir daha. Ama bu sefer.
Direkt oraya gel.
Evet.
Oraya gelse devamı zaten olur da. Arkadaşlar kaç dakikalık.
La gene aynı yere geldim ben. Bekle geliyorum hemen.
Tövbe yarabbim.
Bas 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 bas. Bas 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 bas. Karakter dinlemeyeceğim.
Oo, ben şimdiden fazla yüklü olacağım.
Ben şöyle bir ulti kasayım senden.
Aa, selamun aleyküm.
Çabuk benim çabuk kaç ultiyi. Memo kaç. Kaç Memo.
İnternet.
Lan ayıptır lan. Kimi öldürüyorsun oğlum?
Kaç. Ultini at diyecektim de kaç.
Git lan. GG GG'yim ben, GG'yim ben. Ben GG'yim Mehmetcan.
Hayır. Gece değilsin.
Kaçmam lazımdı.
Şunu ben öldüreyim. Kaç oğlum.
Çabuk ya oğlum, olmadı gene olmadı gene olmadı.
Oha. He oldu.
Ama Mehmetcan şu an şeydeyiz.
Bekle. Dur. Bekle.
Ya canımız dolsun direkt oraya geleceğiz, gel benimle. Gel gel dol çabuk dol çabuk dol çabuk dol. Memo. Allah aferin. At beni at beni.
Nasıl atayım ya? <laughs>
Arkadaşlar oldu oldu, bu sefer oldu ama.
Bu sefer oldu bence.
Aa, Dom diye biri geliyor.
Kim?
Dom.
O ne lan?
Yani bilmiyorum, bana istek attı.
Don. Don. Bu ne lan?
Arkadaşlar bu çocuk kim ya? Hadi hazır verin.
Don.
Bu çocuk bizim ne yapacağımızı bilmiyor. Bakalım çocukta ne savaşlar varmış.
Ya.
Güzelse iyi olur. El Primo'su yok çocuğun.
Tövbe yarabbim.
Vurma Dom.
Arkadaşlar. İki ay daha yapalım, videoyu kaydını kapatacağım.
Hadi Dom.
Açıklamaya ne katacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Ama birisi olursa...
Mehmetcan.
Heh.
Direkt aşağı. Ay buraya gel.
Nereye?
Buraya gel. Bura çok geniş.
Hı.
Aa burada mısın lan? Tamam.
Bekle ben ilk gideyim.
Git. Ama en dibine git.
Sen şuraya git.
Ben gidiyorum. Gel yanıma. Yanıma gel, yanıma gel.
Bekle ben de şuraya gideyim.
Çabuk gel çabuk. Ama olmaz abi ya.
Aga. Gel bir daha şansımız daha var.
Abi var da.
Sen oldun. Gel. Nereye yapalım?
Nereye yapabiliriz ki?
Şuraya bak. Ben aynı yere yapacağım. 1, 2, 3.
Ben oraya kaçıyorum.
Sen git kaç. Beni al.
Aa Dom kaldı lan.
Don.
İzleyelim.
Güzel. Don'u atacağım.